Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. 1 Kasım 2023 günlerden çarşamba, günün ilk montajı arkadaşlar. Bugünkü kombimiz Baymak Duotec 24 kW 20.640 kalorilik cihaz arkadaşlar. Eski kombimiz vardı. Bosch marka, onu sökerek onun yerine Baymak Duotec kompakt modelimizi yaptık. Alt bağlantılarını komple değiştirdik. Gaz vanamızı, flexlerimizi hep yeni bağladık arkadaşlar. Yanına 2 amper sigortamızı taktık. Yoğuşma giderimize havalık koyarak şöyle PPRC boruyla güzel bir şekilde kapı eşiğinin önünden buzdolabının arkasından lavabo giderine çatal atarak şöyle güzel bir şekilde bağladık. Yoğuşma giderini balkona da çekebilirdik. Şuradan itibaren balkonumuz kapalıydı. Ama donma ihtimali olduğundan dolayı arkadaşlar sıkıntı yaşamayalım diye lavabo giderine verdik. Şöyle bir sıkıntı vardı burada. Eski Bosch kombinin buradan ekstra parça, işte dirsek falan atmışlar arkadaşlar. Bir de camlar burada aşağı doğru olduğu için kombimizin dirseğini biz yeniden tuğla tarafından delerek şöyle şuradan şöyle güzel bir şekilde alçılarımızı yaptık. Kurunca beyazlayacak. Şöyle tüm bacalarımızı yeniden taktık sıfır olarak arkadaşlar. Eğimimizi yukarı doğru %2, %5 eğim verdik. Dışarıdaki cama göre eğimimizi ayarladık. Dediğim gibi yukarıdaki cam üstte kaldı. O yüzden burası böyle oldu. Güzel oldu burası da. Alçılarımızı da güzel bir şekilde yaptık. Şuradan zaten öne doğru bir çirkin bir çıkıntı vardı. Onu da ortadan kaldırmış olduk. Burası Etimesgut. Neydi mahallemiz abi?
30 Ağustos Mahallesi.
30 Ağustos Mahallesi, Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her türlü kombi markası satıyoruz arkadaşlar. Her türlü marka kombiyi satıyoruz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Şöyle yerden çekerek ocağımızın acil kesme vanası yoktu. Arka taraftaydı, dolabın arkasındaydı. Onu bu boruları sökerek şöyle orta kısmı aldık. Yeni borular taktık buraya. Hortumumuzu bağladık. Şöyle ocağımızı da bağladık. Gaz testlerimizi yaptık. Gaz kaçağımız yok. Dediğim gibi sıkıntısız bir montaj oldu. Müşterimize hayırlı olsun. Kendisi bizi YouTube aracılığıyla bulmuştur. İletişime geçmiştir. Dediğim gibi sizin de bu tarz işleriniz varsa kombi, tesisat, proje gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Yarınki montajımızda görüşmek üzere.